Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdin.
Sağ olun, sağ olun.
Yine yeni bir gün. Yine senin gibi güzel bir insan. Yine sandalyelerimizi değiştik.
<laughs> Evet, evet, doğru.
Sen e, müdür koltuğuna oturdun. Ben de hasta tarafına geçtim.
Ama ben çok keyif alıyorum buradan.
<laughs> Ben kısa bir bilgi vereyim. E, yetmiş üç yaşındasın. Bundan üç yıl önce pankreasın gövdesinde büyük bir kitle vardı.
Evet.
Pankreasın yüzde seksenini aldık kitleyle birlikte. Aynı zamanda da dalağını da aldık.
Evet.
Dalağını alırım senin.
Aa, ve aldınız da.
<laughs> Evet.
Ha, kedilerimi mi attınız, ne yaptınız bilemiyorum içeri.
Evet. Ee, ve bu ameliyattan sonra hastanede kaç gün kaldın? Dört gün mü kaldın?
Dört gün kaldım. Tam, tam dört gün kaldım.
Dört gün. Dalağını veriyorsun. Ondan sonra pankreasın yüzde sekseninden fazlasını veriyorsun.
Yürüyerek çıktım.
Ondan sonra dört gün sonra yürüyerek çıkıyorsun.
Evet, evet.
Ee, tebrik ediyoruz bu arada. Bu kadar iyi ve hızlı iyileşmen çok kıymetli.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra onun üzerine e, kemoterapi aldın.
Evet, evet.
Onun üzerine radyoterapi aldın.
Aldım, evet.
Hatta radyoterapi alınırken de alırken de e, ne oldu? E, ishal oldun.
Evet.
Neredeyse bir ay seni adeta damardan besledik.
Bitirdi. Evet, aynen, aynen. Bak.
O, ama o günlerde gidiyorum dedim belki de.
O günlerde en kötü günlerim o günlerde.
Evet.
Erimiştim.
Evet. Ama sonra toparladın.
Sonra birdenbire siz beni aldınız, gördünüz o halde zaten hiç oyalanma, hastaneye gidiyoruz dedin. Hemen direkt getirdin ve o günden sonra dört beş gün hastanede kaldım.
Evet.
Mama verdiniz herhalde. Mamamdır o.
Evet.
Toparladım kendimi.
Evet. Ve sonra da hızlıca toparladın. Ve aradan üç yıl geçti pankreas ameliyatından sonra yaşadığın tüm sıkıntılarla birlikte e, gördük ki bugün için e, ciddi manada e, iyisin, rengin güzel, ışığın güzel, keyfin güzel.
Tam üç yıl. Çok şükür.
Gene bizi mutlu eden bir tablo.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bize mutluluk getirdin.
Ben teşekkür ederim. Bana hayat verdiniz siz.
Ben kısa özetlemek istedim bilerek. Sen baştan anlat bakalım neler söyleyeceksin.
Benim anlatacağım şu. İlk önce e,
İlk nasıl başladı şikayetlerin?
ilk başlayan şikayetlerim belimde ufak ufak ağrılar başladı.
Sırtına vuran ağrılar başladı.
Ama be, bel tarafımda daha çok kesinlikle böyle acımaya başladı. Bayağı ilerledi, ilerledi. Bu ara ben rahatsızım yani. Birkaç doktora gittik, bu şey bu kendimizi gösterdik. Dediler ki yok midenden vurmuştur, yok şuradan vurmuştur.
Endoskopi yapıldı. Mideye bakıldı. Yok gastrotler bir şeyler diye oyalanıyorum ben, hissediyorum ben ama bana teşhis yok daha. Doğru dürüst bir teşhis yok. Olacak gibi değil ya. Tam komşu, komşumuz vardır. Doktor onlar işte. Karı koca doktor. Allah razı olsun. Onlara dedim ki böyle böyle ya bana yardımcı olun. Dediler bir araştıralım. Ve sizi buldular.
Ama daha pankreasta kitle çıkmış mıydı o zaman da? Benim yanıma geldiğinde.
Tabii, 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 tabii.
He.
Yani çıkmış her şey ama tespit edin kimse edemiyor bir şeyi. Yok karnın, yok miden, yok bağırsağın. Beni oyalıyorlar. Her gittiğim bir doktor beni oyalıyor.
Hı hı.
Sizi buldular bana.
Tam ameliyat kararı da vermiyor, tedavi kararı da vermiyor, tanı da ver koyulmuyor.
Hiçbir şey, hiçbir şey. Hiçbir şey verilmiyor böyle ama bende rahatsızlık artıyor. Her gün biraz daha artıyor. Sizi buldum. Allah razı olsun. Siz dediniz ki baktı, bakar bakmaz dediniz ki bana bu dediler yani sizin deyiminizle nasıl konuşuyorsanız bilmiyorum. Bu pankreasla ilgili ve de bir pet çekelim. İşte pet çektirdim. Geldim gördüm sizi. Dedi, dediniz ki o günlerden herhalde pazartesi veya salıdı geldim. Perşembe ameliyat edilmemiz lazım dedi bana. Yani üç gün içinde dediniz ki bana ameliyat edilmesi lazım. Aman hocam dedim ben hazırım. Hemen hiç sorun olmadı. Ve beni hastaneye götürdü, götürdünüz. Orada buluştuk. Ve ondan sonra bana dediniz ki benim elim e, ne dediniz böyle bir çok güzel bir deyim kullandınız böyle.
Elimin kiri mi dedin? Nasıl?
Yok elim kaymaz benim dediniz. Bir şeydi yani ameliyattan korkma gibi bir moral olamaz böyle bak hala herkese de bunu anlatıyorum.
<laughs>
Üstüne basa basa anlatıyorum. Yani elim kaymaz ne demek biliyor musunuz arkadaşlar bence dedim.
Evet.
Yani ameliyat yaparken kaçtı burası. Yani oğlu olsunlardan değil hoca dedim. Hoca eli kaydırmadan yapıyor işi dedim. Aynen böyle.
Evet. Evet.
Neyse. E işte siz ameliyata aldınız beni. Ameliyatım bitti.
Evet.
Ondan sonra çıkarken elimi tuttunuz tekrar. Hadi geçmiş olsun dediniz. Bir şeyiniz yok dediniz. Ben de tabii onun şeyin farkında değilim şeyin daha uyuşukluğun. Odama gittim. Böyle hiçbir şey ağrılarım falan yok. Hissediyorum ama bakın. Ama ağrı kesiciler falan veriliyor herhalde. Ben anlamıyorum daha. İki gün geçti, üç gün siz ama size devamlı diyalog kuruyoruz. Biz siz geliyorsunuz beni devamlı kontrol ediyorsunuz. Nasılsın? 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 Hocam iyiyim. Bir şey sıkıntı yok. Böyle gitti. Dördüncü gün, e o zaman odama kalma burada dedi. Kalk dedin sen bana. Kalkayım hocam dedim. Kalktım. Ve bu arada siz benim dalağımı almışsınız. Yok anlatıyorsun midenin birazını aldım, onu aldım, bunu aldım. Dedim hoca bir şey kaldı mı burada? Aynen böyle siz dediniz ki tamam bize gerekli olan yeri bıraktım.
Evet.
Çöpleri şeyler attım dediniz.
Evet.
Tamam hocam dedim. Allah razı olsun. Kalktık. Dördüncü gün kalktım ben. Hiçbir şeyim yok.
Evet.
Ağrım yok. Sızım yok. Hocam ben iyiyim. O zaman git dedim bana. Aynen böyle. Gittim. İşte sonra kemoterapi almam lazım dediniz. Kemoterapi aldım. Sonra radyoterapi dediniz. Radyoterapi onu da aldım. Ve bunlar hiçbir sıkıntı olmadan devam ediyor yalnız.
Evet.
Yani ağrım, sızım yok. O ameliyattan sonra ben zaten unuttum o hastalığı unuttum yani ağrıyı unuttum. Çok şükür.
Böyle devam ediyoruz, hastaneye gidiyoruz, geliyoruz. Bu ara beni rahatsız eden radyoterapide şey, ışın tedavisinde bağırsaklarımı bozdum.
İshal oldu.
İshal oldum. Ve de o ishal beni adeta bitirdi. Hocam günde yedi sekiz kere tuvalete çıkıyorum ve kilo veriyorum, devamlı veriyorum, ben eriyorum. Ve siz beni yakaladınız gene böyle. Hastaneye gitmiştim o gün. Siz beni ne, ne halim bu dedin bana. Vallahi hocam dedim ben, hadi doğru yatıyorsun dedim. Yatıyorsunuz dediniz bana. Hemen ben hiç daha size merhaba demeye gelmiştim. Siz beni hemen attınız hastaneye.
Evet.
Şimdi mama diyorsunuz herhalde ona. Mama bağladınız, bir şeyler bağladınız. üç, dört, dört, beş gün böyle verdiniz, verdiniz. Bitti iş. Kalk gene bana. Kalktım ben gene. Hocam iyiyim dedim ben. Hadi git o zaman dediniz. Aynen böyle.
Süper.
Sayenizde yani kime anlatırsam ve de işin garip tarafı gene geriye döneyim. Bu hastalıkla ilgili gittiğimiz yerde mesela kemoterapi alacağız. dört beş arkadaş var. Geçmiş olsun, geçmiş olsun diyoruz herkes birbirine. Senin neyin var? Kolon diyor. Öteki bilmem ne diyor. O diyor. Sen diyorlar pankreas hemen bana böyle. Aynen bu reaksiyon. He? Hemen böyle. Nerede oldun? Hocamda oldum. Kim hocam? Ünal hocam. Allah Allah.
Pankreas deyince herkes korkuyor ama arkadaş.
Kesinlikle bakın ya.
Ama pankreas korkulur yani.
Bilmiyorum nasıl korkuyorlarsa ama siz hiç korkmadınız.
E de, e, ama o bütüncül süreç yönetimi çok kıymetli. Mesela sen o ishal olduğun zaman ya da başka düşkünleştiğin zaman takip edilmiyorsa direkt kaybetmekle yüz yüze kalacağız.
Evet.
Aa, adam pankreasmış, zaten altı ay yaşar, yaşarmış. Hadi güle güle Abbas yani.
Herkes öyle dedi.
Evet. Yani hiç kimse de üzülmeyecek artık.
Herkes tabii sen ne oldu? Pankreastan öldü. Normaldir falan. İşte söylediğim gibi.
Zaten çok yaşamazlarmış onlar falan.
Evet. Söylediğim mi? Bana diyorlar ki ya diyorlar bakın Galatasaray Kulübü Başkanı Bursa'nın yarı sahibi adam. Pankreastan öldü iki ay içinde.
Evet.
Sen nasıl toparladın? Vallahi Ünal Aydın dedim. Ona gidin, ondan sorun.
Evet.
Başka bir şey yok yani.
Evet.
Sayende Allah razı olsun. Oturuyorum hatta bu makam koltuğuna da oturup sayende bak ne güzel.
<laughs> Harikasın ya.
<laughs> Sen de harikasın hocam.
Çok güzel.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yani ben e, çok önemsiyorum bu anlattıklarını. E, hem hastalarımıza ümit olma açısından hem de senin moralini ve motivasyonunu bu koltuğu hak ettiğini gösterme açısından ben üçüncü yıl çok başarılı.
Sağ ol. Sağ ol.
Tebrik ediyorum.
Ben asıl siz tebrik edecek insansınız ya.
Sağlığın ve afiyetin daim olsun.
Amin.
Ben enerjimiz birlikte olsun diyorum.
Ya bu kapı girişinde gelişte tutuşum var ya, müthiş bir insan elektrik veriyor.
Evet. Evet.
Bakın siz bunun farkında değilsiniz.
Evet.
Ben ilk geldiğim gün söyledim, çocuklara eve gidince de söyledim, anlattım. O elektrik var ya dedim, müthiş bir şey.
Enerji tabii.
Müthiş bir şey.
Ama ben de bakıyorum o enerjinin geçtiği duygular yukarı çıkıyor ve iyileşmede büyük atak sağlıyor.
Tabii. Tabii.
Ben şu enerjiyi yakaladığımızda iyileşmeyi e, inanıyorum ben.
Tabii. İna, inanmak.
İnanıyorum enerjiye.
İnanmak. Ben de.
İnanıyorum.
İnandım ben size. Çok iyi. Dediniz, pazar salı gittim yanınıza, perşembe ameliyat edeceğim dediniz. Tamam hocam dedim hemen. Bu başka doktor olsa acaba araştıralım daha ya. Başkası olabilir mi falan dedi. Ben böyle bir şey düşünmedim bile.
Evet.
Ha, o elektrik dediniz ya, o elektriği aldım ve ben hemen kararımı bıraktım.
Evet. Çok kıymetli. Çok kıymetli.
Çok güzel bir şey.
Harikasın.
Siz sağ ol, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Yani çok uzun konuşulur, çok uzun sohbet edilir.
Doğru, doğru, sağ olun.
Ee, enerjin bol olsun.
Sağ olun sayenizde.
Yani duyguların daim olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah sağlık ve afiyetle tekrar tekrar buluşur gideriz.
İnşallah, inşallah hocam. İnşallah.
Sağ ol, var ol.
Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Allah razı olsun.